Herkese merhaba, ben Doktor Semih Güleser. Bugün karşınızda 6 santim penis uzar mı, uzamaz mı? Nasıl uzatacaksınız? Gerçekten böyle bir şey mümkün mü? Yoksa bir şehir efsanesi mi? Bunları anlatmak için bulunuyorum. Tabii ki burada doğru bilgileri ve bilimsel gerçekler ışığında size vereceğim. Sıkıcı olabilir. Yani ben 6 uzasa uzuyor, muhteşem, yaparız, ederiz desem daha çok hoşunuza gidiyor. Biliyorum ama bir de bilimsel gerçekler var. İşte bugün maalesef bu can sıkıcı bilimsel gerçeklerle karşınızda olacağım. Şimdi başlamadan önce eğer videoyu beğenirseniz lütfen beğenip abone olmayı unutmayın ki bizim gerçek bilgilerimiz daha fazla insana ulaşsın. Belki de insanların hayatı kararmak zorunda kalmasın efendim. Çünkü bu uzatmaydı, kalınlaştırmaydı. Yani girilen umutlar farklı olunca insanlar mutlu olamayabiliyor. İşte bunları bugün anlatacağız. Şimdi sıklıkla duyduğumuz bir 6 santimlik peniste uzama efsanesi var. Şimdi tabii ki 6 santimlik uzama aslında burada bir yalan yok. Şimdi 6 santimlik uzama ölçünüze göre değişiyor. Yani ben bu penisi şöyle bir hemen size ufacık bir göstermek istiyorum. Böyle bir penisim var. Bu gömük. Şimdi biliyorsunuz bazen içeriye doğru kaçıyor ya. İşte bu şekilde gömük. Şimdi ben buna dolgu yapsam, yağ doldursam zaten şöyle kendini salıyor. 2-3 santim dolguda da penis dışarıdaymış gibi görünüyor. Şimdi ben bunu uzama sayarsam 6 santim uzar. Hatta iyice gömük, tamamen asansör düğmesine dönmüş bir penise dolgu yaparsan 4-5 santim de dışarıda görünüyor. Bu 6 santim, 7 santimler, şunlar bunlar tamamı aslında gevşek pozisyondaki penis uzunluğundan bahsediyor. Şimdi zaten ortalama Türk erkeklerindeki penis boyu 12 santim, 13 santim. 13 santimlik bir penise de koyduğumuz protezlerden biliyoruz. İç dış toplam boy 18-20 arasında. Yani hayal dünyanız şuysa o 18'in 20'nin hepsi dışarıya çıkacak. Hayır, öyle bir şey yok. Penis anatomi gereği içeriye doğru devam edecek ve kemik yapılarınıza sıkıca tutunacak. İki kurusa ayrılacak. Yani aslına baktığınızda biz bu 6 santimler 7 santimler havada uçuşuyor ki onun doğrusu da 2-4 santimdir aslında. Gevşek pozisyonda olduğunu mutlaka vurgulamak lazım. Ereksiyona hiç mi yansımıyor hoca? Ben gittim böyle Mercedes şeklinde bir skar izim kaldı. Bu ameliyat oldum ya da olacağım. Ereksiyona hiç mi yansımıyor? Evet, yansır. Yapılan uzamanın 2 ila 4 santimlik uzamanın %50'si gibi, yani totalde 1-2 santimlik bir uzama elde edilir. Şimdi tabii ki bazen Bizim meslektaşlarımız da olabiliyor. Bu 5-6 biz de diyoruz 2-4 santim falan diye. Hasta bunu vurgu olarak ben ereksiyonda uzayacağım olarak düşünüyor. Ama maalesef bu doğru değil. Yani aslında burada küçük bir yanlış anlaşılma oluyor. Ben ereksiyonda 6 santim uzatıyorum diyen biri de yok zaten. Varsa da dünyanın en büyük yalancılarından bir tanesidir diye bunu vurgulamak lazım. 6 uzasa ben yarın olurum. Yani siz korkarsınız işte eldekinden olmayın falan. Böyle riskler olmadığını bildiğim için ben yarın olurum. 6 santim uzama iyi bir uzama tabi. Ama maalesef mümkün değil. Bize de çok hasta geliyor. Bunlar bu şekilde aydınlatılmadığı için hasta ne oluyor? Ameliyat olmuş, fena da olmamış ameliyat. Fakat diyor ki ben tekrar ameliyat olacağım. Çünkü benimki 2-4 santim uzamadı. Aslında uzamış ama ereksiyona bir yansımış veya düzgün egzersiz yapılmayınca kısalma meydana gelmiş. Tabi bazı arkadaşlarımız bunları ameliyat ediyor. Bir nokta sonra bir kere daha mutsuzluk yaratıyorlar. Biz çok iyiyiz falan diye ama maalesef işin özü öyle değil. 6 santim penis uzaması hayal. Yani o kadarı maalesef mümkün değil. Allah vermediyse o kadar uzamıyor. 6 santimlik penis uzamaya aslında ihtiyacınız da yok. İlişkiyle birebir uyumlu olan kısım aslında daha çok kalınlık. Söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. İnanmak isteyen inanıyor ya da inanmak istemeyen inanmıyor ama biz yine doğru bilgileri vermeye devam edelim. İşte 6 santim penis uzatma efsanesi bu. Doğru mu yalan mı siz karar verin.